Arkadaşlar merhabalar. Turuncu kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle sülükle varis tedavisini sizlerle canlı bir görüntüsünü yapacağız. Sülüklerin bilindiği üzere varislere ve ayaktaki ödemlere, vücuttaki ödemlere çok faydası olduğu bilinmektedir.
Damar tıkanması.
Damar tıkanmasına da çok faydası vardır. Şimdi Aysel Hanım'ın da bacaklı ve ayaklarındaki varisler için sülüklerle tedavi yapıyoruz. Sülüklerin de çeşitleri var. Yüze konulan ve bacağa konulan sülükler farklı. Sülükler bir yandan vücuttaki kötü kanları, ödemleri de alırken bir yandan da enzim vererek vücuda şifa vermektedir.
Sevmedim.
Tuttu galiba. Birisi şuradan tuttu. Şu tuttu herhalde, değil mi? Şu. Tutmadı mı? Sülüklerin göz kapakları sarkmasına ve kaz ayaklarına da faydası olduğu söyleniliyor. Onlar için de ayrı sülükler var. Botoks etkisi var. Onlar da bu sülükler.
Botoks.
Bu sülüklerde gördüğünüz gibi daha küçük sülükler. Evet, şu şekilde tuttular. Aysel Hanım biraz heyecanlı, biraz korkuyor, bakamıyor sülüklere. Evet, tuttu. Aysel Hanım inşallah bu sülüklerle şifa görecek.
Aferin sana.
Aysel Hanım, acı var mı?
Akupunktur gibi.
Küçük bir sivrisinek ısırığı gibi bir his oluyor. Korkulacak bir şey yok. Acı vermiyor. Sadece bir sivrisinek ısırığı gibi bir acısı var.
Akupunktur gibi. Kaçıyor bu?
Sülükleri kullandıktan sonra tekrar kullanmıyoruz.
Sülük.
Atmıyoruz da. Akan bir suya bırakıyoruz. Normalde bir sülük insanı emdikten sonra kendisini yenileyebilmesi için bir 3 aylık bir süreye ihtiyacı varmış tekrar başka birisini emmesi için. Ama biz bunu tercih etmiyoruz. Kullanılan sülükleri suya bırakıyoruz.
Su aktı.
Anam kaçacak. Teyze bu kaçacak.
İstediğimiz noktaya sülüğü tutamıyorsak sen dinle Gülsüm. İstediğimiz noktalara sülüğü tutamıyorsak oraya iğne ucuyla delip istediğimiz bölgeye veriyoruz bir peçete.
Hı.
Bazen sülükler tutmayabiliyormuş. Bu zamanda da iğne ile delip o bölgeyi kanatıp sülüğün tutmasını sağlıyoruz. Şu anda da yine sülük bu bölgeyi tutmadığı için iğne ile deliyoruz o bölgeyi. Kanatıp sülüğün kana emmesini sağlayacağız.
Dışarıya çıktı.
Peçete getir.
Ocağın yanında.
Abu, abu.
Evet, kanı gören sülük hemen yapıştı.
İğrenç.
Bir sülük daha tutturacağız şimdi o sülüğün yanına. O hemen yapıştı. Evet. Lıkır lıkır emiyorlar. Şimdi lıkır lıkır içiyorlar kirli kanları.
Kırlı kır içiyorlar.
Sıdıka, nerede ağrın var? Dizlerinde. Dizlerinde ağrı var mı Sıdıka?
Şişme oluyor işte. Öyle bir şey olmuyor.
Dizlerdeki ödemler için de sülük tedavisi uygulanıyor. Yine bu dizlerdeki ödemler için de sülükler koyulacak.
Ay burası iğrenç koktu. Ay o nasıl bir şey? Anam bu içiyor. Babaanne bu içiyor kanını. Büyüyor. Büyüyor, büyüyor. Babaanne büyüyor. Yenge. Yenge.
Büyüdü mü sülükler Mehmetcan?
Evet. Ay, o kadar çok içti ki. Ay babaannem birazdan ölecek herhalde.
<laughs>
Çünkü o kadar çok kan içtiler ki.
Evet.
İlk defa ben böyle bir şey görüyorum. Ve şişko oluyorlar.
Hemen kanın kokusunu alan sülük hemen yapıştı yerine. Evet.
Hala. Sülükler şişko oluyor. <laughs> Şişko sülük.
Evet. Emmeye başladı.
Ana bak. Ya babaanne şurada böcek var.
Ha, bıraktı. Evet.
Hala büyüyorlar.
Evet. Şu daha çabuk büyüdü. Orada daha çok kan var herhalde.
Bak hala şuradaki de büyüdü iyice.
Damar çok orada. Kılcal damar çok.
Hala bak şuradakiler de merak ediyor. Kanının tadını. Ay. Ay. Baksana sülük çok sıcak büyüdü.
Tutamadı. Kendi beğendiği yeri mi tutacak acaba?
Öyle bir şey şansı yok.
Yenge bu birazcık daha kan emmek istiyor. Çünkü kanın tadını beğendi bal gibi. Herhalde. Hı. Ben bile kendi kanımı içiyorum.
Orayı tuttu herhalde.
Ne? Ya birazcık korkulur abi. Ben bile akşam kaçıyorum.
Bak bir görüyor musun? Şurayı görüyor musun?
Evet.
İçine kaçıyor.
Hissettim mi tuttum şunu.
İğne batar gibi oldu mu?
Ay boru.
Yapıştı gibi ama.
Belli de olmaz.
Bak bakayım.
Çektiğin anda kalkıver ya.
Anam.
Tutundu mu?
Bak şuna. Ay iğrenç.
Tuttum.
Değil mi?
Bak çektiğim anda kalkar gider diye korkuyorum.
Şuna bak. Bunu ver bakayım. Anam.
Kalkacak yine kalkacak.
Evet, kalkıyor. Kakasını yaptı herhalde.
Pis.
Ay yine bakıyor. Ay şimdi korkuyorum.
Bu ayak. Bu ayak var ya o kadar çok sülük istiyor ki. Bak. Dolmuşsun Sıdıka, sen bunlarla ne yapacaksın senelerce ya.
Akşama kadar durar. Çok komik. Ay, bir sürü kişi geldi buraya. Toplandık. Toplantı yapıyoruz. Ana.
Niye gülüyorsunuz? He?
Babaanneme gülüyor.
Babaannene mi?
Yapma var mı ya? Durduramıyorum.
Düşecek.
Orada da mı sülük var? Altında.
Bu sülüklerin iki tarafında da ağzı mı var?
Bir taraf ağzı, biri popoyla kendini tutuyor. Garantiye alıyor, sonra ağzıyla tutuyor. Önce popoyu yerleştiriyor, sonra.
Bence şu ikisi düşecek. <laughs> Sen bu tarafa göreceksin. 4 tane 5 tane ne?
Oha yavrulamış. Yavru mu yaptı, ne oldu?
Hayır hayır. Tahmin biliyor.
Ay Sıdıka. Babaanne.
Acıyor mu?
Attı o da.
Benziyor. Baksana çok sakin.
Ay.
Bak. Görüyor musun?
Ay canım.
Değil mi?
Oha bir tanesi çok büyük.
Değil mi? Değil mi? Acıyor mu? Tiksiniyor mu? Ha?
Ben bile tiksindim.
Hem acıyor hem tiksiniyor.
Ay.
Sıdıka bir çöp poşet getirir misin?
Uy ben şu anda korkuyorum.
Yanında dolapta var kızım.
Ses durun.
Şunları göremem.
Evet. Aysel Hanım heyecanlandı. Evet. Detoks yapıyoruz şu anda sülük tedavisiyle.
Botoks.
Oo.
Botoks.
Göz kapağı kaldırıyoruz.
Evet. Göz kapaklı, düşen göz kapaklarında sülüklerin kaldırıldığı söyleniyor. Göz kapaklarına sülük tedavisiyle
Ben bakmayacağım.
kaldıracağız.
Ben gidiyorum. Anne saniye.
Ulan çocuğu kaçtı.
Nazife Hanım, göz kapaklarına kaç tane koymak gerekir?
4, 3.
4'e kadar koyabiliriz yani.
Hı hı.
Hı hı. Kaz ayaklarında faydası oluyor mu bu sülüklerin?
Evet. Kırışıklara faydası var.
Evet. Evet, şimdi bir tane sülük tuttum.
Ayağa koyduğumuz sülüklerden birisi daha düştü. Acıma var mı Aysel Hanım?
Hı. Biraz, biraz.
Bu kız beni öldürecek. Anneme bak.
Evet, Aysel Hanım bayağı huylandı. Evet.
Elimde mi?
<laughs> Ya Allah. Ya bu bir tedavi arkadaşlar, lütfen gülmeyin.
Ağlıyormuş gibi gözüküyor kamerada.
Hmm. Kazığına oturdum biz.
Atmaca gibi konuyorlar.
5 tane mi kondu şu anda göz kapağına?
Hmm.
1, 2, 4 tane. 4 tane sülük şu an göz kapaklarında.
Hmm. Hmm.
Dedim mutfağa kızım ya.
Anne sana ne?
Evet, cerrahi bir işleme gerek kalmadan sülük tedavisiyle düşen göz kapaklarını kaldırıyoruz.
5 tane oldu.
Hmm. Ne diyorsunuz? Gözümün içinde mi giriyor?
<laughs> Yok kız, gözüne giren yok. Anneciğim hiçbir şey yok, merak etme.
Ay çok tatlılar ya, minik minik.
Sen buraya neye giriyorsun ya?
Çok tatlılar çok.
Çocuklar. Bak ben ya.
Hmm. Sanki tuz salgıladılar.
Ay karnım ağrıdı. Hı.
Hmm.
İşlem bittikten sonra çok güzel olacaksın anneciğim.
Hmm. Bakmışım.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Yok.
Göremiyorum.
Sen görme.
Sülüğün biri daha düştü.
Bir şey olmuyor işte, bacağındakiler düşüyor.
Ben onları izlemek istiyordum. Ne kapattınız gözleri? <laughs>
Tamam, son bir tane kaldı bacağım.
Bak pelte geliyor bak.
Ay şu düşüyor mu?
Bak pelte geliyor, görüyor musun?
Yok. Emiyor orayı şu anda.
Nerede kaldı?
O gözüm ya. Ne yapıştırıyorsun?
Hadi gel sonra oynayalım biz ya.
Çektin mi resmini? Kana kan yerlere bak.
Bir donla düşmüştü.
İç kanaması geçiriyor.
Allah'ım.
Al.
Ay.
Gözümün üstünde mi bunlar?
Hı hı.
Ay. Oo, buz ekmiş gibi yapıyor şunlar.
Yarın aklına güzelleşip olacaksın.
Yarın beni tanıyamayacaksınız.
Bu kadar eziyetten sonra.
Kıskanacaksınız.
Ne yapıyor?
Ayşe.
O ne ya?
Yarın koşa koşa gidiyormuşsun yaptırmaya.
Ya sülük diye şey yapacaktım ya. Kandıracaktım ya.
Mehmetcan korktu gitti vallahi gözüme yapınca herhalde.
<laughs> Hayır, ayağın kandırıyor.
Anca ben uyurka yaparlar diye yaptıramam.
Uyuturuz biz de seni.
Yaptırmam ben.
Sen nerede göreceksin, okulda olursun.
Eve nasıl gireceksiniz annem uyurken?
Yok canım, biz gireceğiz uyutacağız onu. <laughs> Eter miydi neydi ondan koklatacağız.
Hı.
<laughs>
Anne bak hiçbir şey koklamaz ama.
O ne bilsin, arkasından şöyle veririz pamuğu.
Ben de sizi dava ederim. Evime gizlice girip annemi bayıltırım.
Sen gelesi oho işimiz bitmiş olur.
Ne sülük mü var zaten?
<laughs> Haberin bile olmaz.
Bitti bitti sülük yok.
Yapışık mı? Ya şunları izleyecektim ben. Gözümü kapattınız ya.
Aç.
Açamıyorum, korkuyorum.
Babaanne sol dur.
Ay. Sulağı mı var ne var ne bileyim, silemiyorum.
Anam teyze namaza durmuş ya.
Sağındakiler aşağı yatmış. Geliyor.
Burada mı?
Hı hı.
Bitti bitti artık. Gözündekiler kaldı.
Aynen. Baksana.
Bunlar da güneşmiyor düşmüyor, anlamadım.
Kana karşı
Yata yata kadar iyi olmalı da.
Ne bileyim.
Kana karşı şey mi var dedem gibi?
Şeye bakamayayım ben sülüklere. Kandan korkmam.
Bunlar dört tane olunca bayağı bir şey orada, bir de hassas ya.
Aynen buralar çok az.
Şu güneşi.
Buralar şöyle açık olan.
Bakayım Gülsüm sen misin?
İşte anne ondan aldırtacaktım. Hayır. Baban görürse kavga çıkar.
Ne diyorsun?
Yat kalk dua et. Allah kız evladı vermiş diye. Kızla ana dost oluyor şey.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Gösterme merhamet etsin.
Amin, amin.
Düşürecek mi?
Oyun oynayalım. Boşuna.
Emiyorlar, nasıl düşürüyorsun ya?
Hmm.
Gidene kadar. Gidelim.
Baksana.
Ne diyor? Su mu alıyor?
Hadi gel.
Yok, uyuyan varsa uyarıyorsun.
Bir de uyumuyorlar.
Tabii canım.
Oo. Hmm.
Onlara tatlı gelir de bir de uyumaya başlarlar.
Hmm. Bebeğin emip doyduğu gibi.
Aynen.
Hadi gel biraz. Olsun 5 dakika oynayalım.
Sülükler bitti mi gideceğiz?
Bazen sülükler emerken uykuya dalıyor. Onlara da kolonya koklatıyoruz.
Şöyle sallıyor mu?
Evet.
İyi, düştü mü?
Kolonyayı koklayan sülük kendinden geçti.
Yok artık. Var mı burada, aldınız mı?
Biri koynuna doğru giriyor. Şu ememedi herhalde. Çok büyümedi şu. Gördün mü?
Hı hı.
O uyuyor herhalde. Hiç kımıldamıyor.
Ay bu ne sucuk gibi olmuş bunlar.
Herkes.
Çekilmiş.
Dayanamıyor kokusuna.
Çıktı mı hepsi de?
Hı hı. Ama kanıyor. Ay bu annem tiyatroda bir başrolde oynayacak var ya. Vampir şeyinde.
Ben şu an makyaj yapıyorum.
Peçeteyi katlayıp şuraya koy. Kantaron yağı sürüp. Şöyle kaşının üstünden bant koy bir tane. Bir tane de şuradan.
Varsa getir varsa.
Koyayım mı ben? Hadi gel sen yatır çekip durma hadi.
Geçmiş olsun, Allah şifa versin.
Hadi bakalım hadi geçmiş.
Bundan çok güzel spiker.